Nereye aidim ben? Hı? Gerçek bak. Kardeşlerim var benim orada ya. Benim bir ailem var orada. Benim şu dakikadan sonraki en büyük amacım annemi bulmak. Ne yapıyorsun sen? Kafayı mı yedin?
Ya bu kız deli bozuk biri çıkarsa?
Bana bak sen.
Eğilip bükülmez biri belki. O zaman ne yapacaksın?
Bakizade olma ayrıcalığını vereceğim. O da bana istediklerimi verecek.
Taha bak ben 2 hafta yokum. Tamam mı? Senin o borçlarını ödemek için çalışmaya gidiyorum.
Ben ne diyorsam onu yapacaksın. İtirazsız, tartışmasız. Kazık atmak yok.
Hani iki yalancı birbirine asla güvenmezdi.
Güven derken? Bir akbabaya asla güvenemezsin.
Sahtekarlar yeni bölümüyle pazar akşamı NOW'da.